Evet, kestin mi?
Bana da aldı.
Kes bakalım.
Bunu da aldı. Ve bunu da aldı.
Hepsi kesildi mi?
Ay ya.
Önündeki de büyük birazcık, onu da kes.
Hangisini?
Hı hı, oydu.
Hı.
Tamam. Oldu mu?
Oldu. Ben anne.
Şimdi ikinci aşama. Dur, bekle.
Ama koy.
İlk önce ocağımızı yakıyoruz. Bak. Öyle ocağımızı yakmamız gerekiyor. Bak alttan yanıyor mu? Bak bakalım yanıyor mu?
Yanıyor.
Tamam. Şimdi tereyağımızı koyduk. Tereyağı yerin eritene kadar karıştır onu.
Tamam.
Karıştır. Eriyor mu?
Eriyor yavaş yavaş.
Tamam.
Anne.
Şimdi içine şeyleri o eriyene kadar sen içine salamlarını, sosislerini at. İçine al. Evet, bırak oraya. Sosislerini at içine. Elinle al at.
Şimdi mi?
Evet. Eridi zaten. Hepsini at içine. Biraz ocağımızın kısalım altını. Hepsini at. Hı. Attın mı? Tamam, dikkat et. Şimdi karıştır. Kaşığını al, karıştır. Kaşığın nerede? Bak şeyin içine koymuştun. İyice pişsinler. Hepsini karıştır. Öbür bak köşedekileri de. Hepsi pişsin. Piştikleri zaman birazcık daha koyu renk alırlar. Biraz daha koyu bir renk alacaklar. Tamam mı? Bak bu tarafa.
Sucuklu yumurtalar da mı öyle olur?
Sucuklu yumurta da aynı şekilde oluyor. Aynı şekilde kesiyoruz ama sen salamlı sosisli istedin bugün. Karıştır ama karıştır. Devamlı karıştırman lazım. Köşeye aldın. Onu karıştır, karıştır, karıştır.
Anne, şuraya da yumurtasını yapalım bari.
Ama karıştır, sonra yapacağız. Daha pişmesi lazım. İyice pişirmemiz lazım. Karıştır hepsini.
Pişiyor.
Karıştır, karıştır, karıştır. Öyle mi pişecek?
Evet.
Peki tamam, yumurtamızı kırarım. Birazcık ben karıştırayım birazcık. Birazcık şöyle karışsın iyice. Birazcık karışsın iyice.
Hadi çok sekiyor.
Evet, cız diye ses geliyor. Tamam, karıştı iyice.
Ay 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 ay.
Şimdi yumurtayı kırmak için al yumurtayı kenara kır, içine şöyle ayırmayı. İlk önce buraya vuracaksın, sonra da ayıracaksın. Anlaştık mı?
Tamam.
Al bakalım. Buraya vuruyorsun, vur kenarına. Kenarına vur hızlıca. Hızlıca kenarına vur. Vur kır. Vur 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 vur. Birazcık daha hızlı.
Anne sen yap bari.
Hayır, sen yapabilirsin.
Sen.
Tamam, ben vurayım, o zaman sen ayır. Ayır şimdi. Ayır gel. Ayır. Tamam mı? Oradan kırılan yerden ayıracaksın içine.
Ah.
Hadi içine ayır. Ayır ayır ayır.
Anne sen ayır.
Ayırabilirsin bak parmağın. Gel beraber ayıralım.
Sen ayır.
Gel beraber.
Şuraya ayır.
<laughs>
Ayır.
Dur.
Ayır.
Tamam mı?
Tamam.
Oldu mu? Bak şimdi. Şimdi şöyle azıcık delikler oluşturacağız. Gel şöyle şöyle yap ki iyice pişsin. Gel dokun.
Tamam.
Evet.
Niye delikler oluşturuyorum ben?
Çünkü kenarlarından kenarları pişmediyse eğer, bak mesela şu taraf pişmemiş.
Sen yap sen.
Bak şu taraf pişmemiş, gördün mü? Bak şöyle yapıyoruz ki oralar da pişsin diye.
Gördüm.
Şöyle şöyle yapıyoruz ki oralar da pişsin diye. Tamam mı? Biraz da altını açalım. Sosisli yumurtamız hazır. İşte yemeğe hazırız. Gökalp'le beraber yaptık. İşte karşınızda Gökalp'in salam sosisli yumurtası. Biz bugün normalde sosisli daha az seviyor. Genelde sucukluyu seviyor ama bugün bunu yapmak istedik. Ye bakalım. <laughs>
Yanında şu da olsaydı çok güzel olur.
Tamam, onu da koyarız.
Anne.